Evet, doğru tahmin ediyorsunuz. Duştan çıktım ve cilt bakımı yapacağız. Sonrasında da lazer uygulaması yapacağım ve bunu nasıl yaptığımı, nelere dikkat ettiğimi, nelere dikkat etmeniz gerektiğini anlatacağım. Çünkü Braun IPL cihazını tanıttığım video çok fazla soru geldi. Onları bu videoda cevaplandırıyor olacağım. O yüzden çok oyalamadan cilt bakımı ile başlayalım. Duştan sonraki rutinimi size gösteriyor olacağım. Her zaman değil ama çoğu zaman bu Purest'in toz peelingini kullanıyorum. Bunu seviyorum. Gözeneklerime iyi geliyor bence. Yani boşalmasına yardımcı oluyor. Normalde duşta uyguluyorum ama sizlere gösterebilmek için duştan sonra uyguluyorum. Duşta temizlemem daha kolay oluyor. Cilt bakımı aşamalarını biraz hızlı geçeceğim. Çünkü asıl önemli olan bu videoda lazer nasıl uyguladığım ve nelere dikkat ettiğim, nelere dikkat etmeniz gerektiği. O yüzden çok uzatmayacağım. Toz peelingimi böyle avucuma alıyorum. Biraz su ile ıslatıyoruz. Her yeri dökeceğim şimdi. Böyle pembe oluyor. Bunu yüzümüze süreceğiz. Böyle güzelce ovalayarak yediriyorum yüzümdeki gözenekli bölgelerimi özellikle. Daha çok masaj yapıyorum ki gözeneklerimde bir şeyler varsa boşalsın. Yüzüm pürüzsüz yapma özelliği var çünkü gözenekleri birazcık temizliyor. Şimdi bunu güzelce böyle ovaladıktan sonra yıkıyoruz. Cilt tertemiz oluyor. Gözenekleri güzelce temizliyor. Bunu seviyorum. Haftada bir yapıyorum. Asit maskelerini çok sık yapmamak gerekiyor. Maske sonrası tonik uyguluyorum. Ben bu toniği kullanıyorum. Asitli bir peeling uyguladığım için cildime yatıştırması adına niasinamid serum kullanıyorum. Ve son adım nemlendirme. Elimde kalanı da genellikle boynumu sürüyorum. Normalde yüz tüylerimi alıp yüzüme lazer uygulaması yapacaktım ama unuttuğum için direkt cilt bakımına başladım. O yüzden size şimdi hızlıca anlatacağım. Yüz tüylerimi alırken yüz usturaları var. Büyük ve küçük olmak üzere. Büyüğü şu şekilde yanaklarımda, küçüğü de bu şekilde bıyıklarımda kullanıyorum. Daha kolay oluyor. Yüzüme nasıl lazer uyguladığımı gösterdiğim bir kısım vardı. Orayı buraya koyarım. İzlemek isteyenler oradan da izleyebilir. Gene aynı şekilde niasinamid serum sürüp nemlendiriyorum. Lazer sonrası da uygulamam bu şekilde oluyor. Bariyeri güçlendirmesi adına niasinamid serumu seviyorum. Yüz bakımımız bitti. Hemen saça geçiyorum. Saçımı rahatça tarayabilmek için bir tane saç spreyi kullanıyorum.
Sonrasında üzüm çekirdeği yağı sürüyorum saçıma. Saçlarım boyalı ve ince telli olduğu için yıpranık oluyor duştan sonra. Bu tarz besleyici yağlar kullandığımda iyi oluyor. Daha önce jojoba yağı da kullandım. Ondan da gayet memnun kaldım. Bu şekilde. Öncelikle uçlarını, sonrasında elimde kalanı da bu şekilde yukarılara sürerek yediriyorum. Bu şekilde saçlarım daha sağlıklı gözüküyor ve besleniyor. Ben saçlarımı kurutayım, sonra görüşürüz. Daha öncesinde size Braun IPL cihazı ile ilgili bir tanıtım videosu çekmiştim. Onu izlemeyenler için linki buraya bırakıyorum. Önce onu izleyip ondan sonrasında nasıl uyguladığım ve nelere dikkat ettiğimle ilgili şeyleri öğrenmek için bu videoya gelebilirsiniz. Çünkü bunda detaylı anlatım videosu olmayacak. Orada detaylı bir şekilde anlattım, ürünü inceledim. Orada da bahsetmiştim ama bahsetmeyi unuttuğum veya deneyimlediğim şeyleri tekrardan anlatıyorum bu videoda. Oradan sonra da bu videoya gelip tekrar izleyebilirsiniz. Cihazı buradan başlatıyoruz. Burada seviyeler var. 3 tane. 3 seviyeyi de ayarlayabiliyoruz. Şu tuşa basarak da atış yapıyoruz. İsterseniz basılı tutarak full atış yapabilirsiniz ya da bas çek şeklinde tek tek atış yapabilirsiniz. Yan kısmında bulunan sensörden seviyesi otomatik olarak ayarlanıyor. Burası kırmızı yanarsa atış yapmıyor. Beyazsa atış yapabiliyorsunuz. Bu şekilde nereye atış yapıp nereye atış yapamayacağınızı anlayabilirsiniz. Cihazla ilgili temel şeyler bu şekilde. Vücut ve büyük bölgeler için olan başlığı, hassas başlığı yüz ve genital gibi hassas bölgelerde kullanılıyor. Koltuk altında da kullanabilirsiniz. Daha küçük bir alana etki ettiği için daha az canınızı acıtıyor buna göre. Bu şekilde. Braun IPL cihazı ile ilgili gelen soruları o videoyu da buraya koyuyorum. Onu izleyebilirsiniz. Orada bazı soruların cevapları var ama olmayan cevapları da bu videoda cevaplıyor olacağım. O videoya gelen yorumlardan sizlere cevaplar vereceğim. Şimdi birinci sorumuz, jilet uygulamasını nasıl ve ne zaman yapmalıyım? Nasıl yapmalısınız? Duşta uygulamalısınız. İsterseniz tıraş köpüğü, vücut için satılan tıraş köpükleri var. Onları kullanabilirsiniz veya duş jelini vücudunuza sürerek, köpürterek o şekilde yapabilirsiniz. Ben o şekilde uygulama yapıyorum. Duş jelini vücuduma sürdükten sonra güzelce jiletle alıyorum tüylerimi. Cildiniz kuruyken asla jilet uygulamayın. Duşta yapmanız gereken bir işlem, yoksa vücudunuzu tahriş edersiniz. Kızarıklıklar olur. Kötü olur yani. Bunu yapmayın cildinize. Ne zamanına gelecek olursak seanstan hemen önce de olabilir. Bir iki gün öncesinde de olabilir. Hani ne zaman müsaitsiniz? Mesela o gün planladığınızı yapacaksınız ama yapamadınız. Ama tüyleriniz kısa, tekrar jilet uygulamanıza gerek yok. 2 gün sonrasında da lazer işlemi yapabilirsiniz vücudunuza. Bunun sebebi neden hani birkaç gün içerisinde yapmanız gerektiğine gelirsek de tüylerinizin olabildiğince kısa olması gerekiyor. Eğer yüzeyde kıl varsa lazer ışınları yüzeydeki kılları etki ediyor ve köke inemiyor. Bizim etki etmesini istediğimiz şey kökü. Bu sebeple jiletle tüylerimizi kısaltıp köküne işlem yapıyoruz. Eğer bir 5 gün sonrasında işlem yaparsanız tüyleriniz uzamış olacağı için etkinin yarısı yüzeyde kalır. Kökünüze çok fazla etki etmez. Bu sebeple olabildiğince o gün veya birkaç gün öncesinde Tüylerinizden arınmış olmanızı tavsiye ederim. İlk sorumuz buydu. Jileti nasıl ve ne zaman uygulamalıyım? Jilet kullanma sebebimiz ne derseniz, hani başka bir yöntem yok mu? İlla jilet mi kullanmam gerekiyor derseniz, jilet çoğaltır mı diye düşünürsünüz. Jilet çoğaltır diye bir şey yok. Sadece yüzeyden aldığı ve kökü kaldığı için çıkan kıllar size daha kalın geliyor olabilir ama aslında öyle değil. Sadece kökünden uzadığı için o şekilde oluyor. Kalınlaştırmıyor, çoğaltmıyor. Jiletin öyle bir etkisi yok. Zaten lazer işlemi yaptığınızda tam tersi tüyleriniz incelecek ve dökülmeye başlayacak. Öyle bir korkunuz olmasın. Ama jilet hassasiyetiniz varsa başka yöntemler deneyebilirsiniz. Eşimde jilet hassasiyeti var. Jilet kullandığımızda sivilceleniyor ve ciddi bir sivilcelenme sorunu yaşıyor. O sebeple biz onu da tıraş makinesiyle kısaltarak, olabildiğince kısaltarak yapıyoruz. İsterseniz tüy dökücüler kullanabilirsiniz. Ama kesinlikle ağda kullanmıyoruz. Çünkü ağda kökten alıyor. Lazer işlemini biz köklere etki etmesi için yapıyoruz. O yüzden olabildiğince kısa olmalı. Eğer tüyleriniz uzunsa birazcık etkisi yüzeyde kalıyor. Köklere etki etmesi birazcık daha zaman alıyor jiletle aldığınıza göre. Mümkünse jilet kullanarak tüylerinizden arının ama işte alerjiniz vardır, başka bir sorunuz vardır, jilet kullanamıyorsunuzdur. O zaman başka yöntemlerle alabilirsiniz. Ağda dışında. Ağda kökten aldığı için tamamıyla işlemi etkisiz hale getirir. Bizim için köklerin yerinde olması lazım. İşlemimiz köke etki ediyor. Dediğim gibi etkili olması için olabildiğince kısa kesmemiz gerekiyor tüyü. Çünkü yüzeyde kalırsa onlara etki edip köke etkisi geçmeyecektir. Birinci dikkat etmemiz gereken şey bu. Lazer işlemi sonrasında vücuduma su değdirmeli miyim? Tabii ki de değdirmemelisiniz. Orada bir tahriş oluşabilir. En az 12-24 saat kadar su değmemesi gerekiyor. Bu tarz işlemlerden sonra vücudunuza su değdiğinde, duşta çünkü sıcak suyla yıkanıyoruz. Bu tahriş yapabilir. Ilık veya soğuk su değdirebilirsiniz ama olabildiğince o az olması önemli. Genelde duş sonrasında ben lazer işlemi yaptığım için vücuduma su değdirmem gerekmiyor ve sorun yaşamıyorum. Sizler de vücudunuzu temizleyip tüylerinizden arınıp lazer işlemi yaparsanız bir sorun yaşamazsınız. En azından 12 saat kadar değdirmemeye çalışın vücudunuzu. Uygulama sıklıklarına gelecek olursak cihazın kullanımında 4 hafta boyunca haftada bir kere kullanmanız, sonrasında 2 haftada bir, sonrasında 3 haftada bir şeklinde aralıkları açarak gitmeniz söyleniyor. Ama bu kişiden kişiye ve kişinin tüy durumuna göre değişecek bir şeydir. Ben daha öncesinde bir klinikte lazer işlemi gördüm. Bu sebeple tüylerim seyrek, az çıkıyor, belli bölgelerde çıkıyor. Ben o yüzden uzamasını ve çoğalmasını bekliyorum. Bu sebeple 2 haftada bir, 3 haftada bir uygulama yapıyorum. Sizin de böyle bir durumunuz vardır. Tüyünüz seyrektir, ince tellidir, çok çabuk uzamıyordur. Bir haftada bir yapmanız gerekmiyor bu durumda. Tüy durumunuza göre ilk defa başlıyorsanız, yoğun ve sık tüyleriniz varsa 4 hafta boyunca bir kere, sonrasında araya mesafe koyarak 2 haftada bir şeklinde devam ederek yapmanızı tavsiye ederim. Mesela şöyle bir soru gelmiş. Haftada bir kullandığımızda tüylerimiz çıksa da çıkmasa da almamız gerekiyor mu? Çıkmadıysa lazer yapmayın. Çıkmasını bekleyin. Çünkü çıkmadıysa beklemeniz gerekiyor. Onun köküne etki edeceği için kesip kökünü bırakmanız gerekiyor tüylerin. Eğer çıkmadıysa beklemeniz gerekiyor. Anlatmaya çalıştığım şey buydu. Çıkmadı ama yine de haftada bir lazer yapacağım diye yaparsanız boşuna yapmış olursunuz. Bekleyip tüylerinizin biraz uzamasına izin vermeniz gerekiyor. Ben kliniğe giderken de çoğu zaman eve gönderildim tüylerim uzamadığı için. Daha fazla çıksın öyle yapalım dendi. Böyle. En çok gelen sorulardan birisi yüz tüylerimi nasıl aldığım ve yüzüme nasıl lazer yaptığımda. Yüz tüylerimi alırken bu şekilde yüz usturaları kullanıyorum. Biri büyük, biri küçük. Küçük olan bıyık bölgemde, büyük olanı da yanak bölgemde kullanıyorum. Evet, birçok insanı yüzünü jilet gibi, ustura gibi bir şeyle almak korkutuyor biliyorum ama zaten lazer işlemi uyguladığımız için tüylerimiz inceliyor, dökülmeler oluyor. Bu sebeple korkulacak bir şey yok. İple aldığınızdan daha az çıkıyor tüyleriniz. Yanak bölgeme nasıl alıyorum? Bir bebek pudrası kullanıyorum ben. Markası fark etmez. Bebek pudrası kullanma sebebim yağ veya serum gibi şeyler kullandığımda yanak bölgemde sivilcelenme oldu. Pudra kullanarak aldığımda bir sorun yaşamıyorum. Güzelce alacağım bölgeyi. Nereden nereye alacaksam çok fazla göz hizasına çıkamıyoruz yüzde. O yüzden kaş bölgeme yapamıyorum. Hani şu göz çevresine çok gelmemek gerekiyor. O yüzden ben genelde şu kısımdan şöyle aşağısına yapıyorum lazere. O yüzden bu kısımdan aşağısına pudra sürüyorum. Ondan sonra usturayla bu şekilde alıyorum yüzümdeki tüyleri. Bıyık bölgemde aynı şekilde pudra alıyorum ve küçük usturayla güzelce alıyorum. Tüyün çıkma yönünün tersine yapmamak gerekiyor. O çıkma yönünde yapmanız gerekiyor tahriş olmaması için. Bu da önemli bir detay. Sonrasında da bu hassas başlık ile yüzüme uygulama yapıyorum. Yüzüme uygulama yaparken seviyesini düşürüp yapıyorum. Çünkü yüzüm vücuduma göre daha hassas. Her bölgeyi tek atış yapıyoruz. Bu da önemli bir detay. Bu da sorulmuştu. Çok fazla atış yaparsanız cildinizi yakabilirsiniz. Gerek yok. Yüzüme bu şekilde uygulama yapıyorum. Sonrasında da güzelce nemlendiriyorum. Bebek pudrasından sonra yüzümü yıkıyorum. Ondan sonra lazer işlemi yapıyorum. Ondan sonrasında güzelce nemlendiriyorum yüzümü. Nemlendirerek oradaki tahrişi, kızarıklığı yatıştırıyorum. Diğer bir merak edilen soru da genital bölgede kullanım nereye kadar, ne kadar kullanabiliyoruz? Bikini bölgesini serbest bir şekilde kullanabiliyoruz. Tabii ki de yine hassas başlıkla kullanıyoruz. Genital bölgesinde dış dudak kısımlarına kadar gelebiliyoruz. Daha fazla içeri gidemiyorsunuz. Zaten daha fazla içeri girdiğinizde kırmızı yanıyor cihaz ve atış yapmıyor. Bu şekilde gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Erkeklerde kullanıma geleceğim. Çoğu kadınlarla ilgili oldu. Erkeklerde kullanımda da erkeklerin genital bölgesinde kullanım yok. Öyle yazılmış ya, sebebini bilemiyorum açıkçası. Kullanım kılavuzunda o şekilde yazıyor. Yanakta dediğim gibi göz çevresine çok çıkılmıyor. O yüzden en fazla şu bölgenizi alabilirsiniz. Boyun bölgenizi gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Eşimde en büyük etkiyi boyun ve ense bölgesinde yaşadık. Boyun bölgesi bayağı bir azaldı. Göğsünde de çok büyük bir azalma oldu. Tekrar düzenli kullanmaya başladığımızda eşim için de erkekler için de ayrı bir video çekeceğim.
Fotoğraflarla birlikte. Onun için birazcık beklemeniz gerekiyor. Nasıl azalmış, ne kadar azalmış onları görebilmeniz için. Bir süredir yapmıyoruz. Tekrardan başlayacağız ve ilk kullanım ve sonraki kullanımlar arasındaki farkları da görsel bir şekilde sizlerle paylaşıyor olacağım. Ben kendimde neden paylaşamıyorum'a gelirsek, ben daha öncesinde klinikte lazer işlemine gittiğim için çok aşırı bir tüy sorunum yok. Bu sebeple ben çok gözle görülür bir fark yok. Çok fazla tüyüm yok. Onları öncesini ve sonrası yapamıyorum sizlere. Yüzümde azalma oldu mu diye merak ederseniz inceldiğini fark ediyorum tüylerimin. Henüz dökülme var mı yok mu anlayamıyorum. Yüzde çok ince tüyler olduğu için anlaşılması zor. Erkekler için de daha sonra eşimle birlikte özel bir video çekeceğim. Ama genel olarak yanak bölgesinde kullanabileceğiniz bölümler çok kısıtlı. Ona dikkat etmeniz lazım. Göz bölgesine çok çıkamıyorsunuz. Boyun bölgenizde rahatlıkla kullanabilirsiniz ve gerçekten işe yarıyor. Ben de işe yaradığından çok eşimde yarıyor. Çünkü tüyleri daha sık ve daha koyu renkli olduğu için daha fazla verim aldı. Yani onu da değinmek isterim. Tüyleriniz açık renkliyse etki etmiyor. Teniniz açık renkli, tüyleriniz koyu renkliyse çok güzel etki eder. Buğday tenli ve tüyleriniz koyu renkliyse yine etki ediyor. Ama benim gibi açık tenli ve biraz tüyleriniz de açık renkliyse çok aşırı verim alamıyorsunuz. Ama yine de çıkma sürelerini uzatıyor. Etkisi var, kesinlikle yok demiyorum ama dökülme olarak siyah tüylere göre daha az dökülme yaşıyoruz. Ama kesinlikle yani evde kullanabilecek çok güzel bir alet olduğunu düşünüyorum. Batıklara iyi geliyor mu? Batıklara iyi geliyor düzenli kullanımda. Öncesinde batıklarınız varsa şu şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. Duşta güzelce kendinize bir peeling yapın. Vücut peeling. İsterseniz alabilirsiniz veya ben karbonat ve duş jelini karıştırarak kendim bir peeling elde ediyorum. İsterseniz içine zeytinyağı falan koyarak da daha böyle vücudunuzu nemlendiren güzel bir peeling elde edebilirsiniz. Güzelce biraz karbonat, biraz duş jelini karıştırarak güzel kıvamlı bir vücut peelingi elde edebilirsiniz. Duşta önce bunu uygulayın. Batıklarınızın olduğu bölgelere veya vücudunuzun her yerine kullanabilirsiniz. Çok güzel bir vücut peelingi oluyor. Bunu uyguladıktan sonra ölü derilerden kurtuluyorsunuz ve batıklarınız da birazcık daha yüzeye çıkmış oluyor. Bu şekilde ondan sonra jilet uygulamanızı yaparsınız. Güzelce tüylerinizden arınırsınız. Sıralama önemli çünkü önce jilet yapıp sonra batıklarınız için peeling yaparsanız cildinizi tahriş edersiniz. Önce peeling, ardından jilet işlemi yapmanız gerekiyor. Ondan sonrasında lazer işlemi yaparsınız. Bu peelingi haftada 2-3 gün kullanırsanız batıklarınızdan kurtulursunuz lazer yardımıyla da. Tüyleri inceltiyor ve çıkmasını önlediği için olabildiğince peelingle de desteklemeniz gerekiyor. Eğer peeling yapmadan sadece lazer yaparsanız tüylerinize çok etki etmeyebilir. Çünkü lazerin asıl görevi köklere etki etmek. Batıklarda yüzeyde kıl olduğu için çok aşırı etki etmeyebilir dediğim gibi. O yüzden peelingle güzelce vücudunuzdaki o batıkların çıkmasını, derilerin incelip ortaya çıkmasını sağlayabilirsiniz bu şekilde. Ve lazerle destekleyerek de kurtulabilirsiniz. Ayrıca şöyle de bir şey var. Lazer tüylerinizi incelttiği için Çıkacağı bölgelerdeki derilerinizi aşamayıp batık yapma sorunu olabiliyor. Bu sebeple peeling kullanmanızı batığınız yoksa bile tavsiye ediyorum duşta. Yani lazer yapmadığınız günler haftada 2-3 gün bile yapabilirsiniz. Çok faydasını görürsünüz. Karbonat da vücuda iyi gelen bir şey. Kararmalara da iyi gelen bir şey. O yüzden tavsiye ederim. Kararma ve batık sorunuz varsa karbonat duş jeli karıştırarak kendinize güzel bir vücut peelingi yapabilirsiniz. Ve düzenli olarak lazer kullanımıyla da tüylerinizden kurtulabilirsiniz. Batıklar ve kararmalar için de böyle bir cevap vermiş olayım. Tüyleriniz çok çabuk uzadı. Seansa kadar almamam mı gerekiyor? Almazsanız güzel olur ama almanız gerekiyorsa da alabilirsiniz. Sonuç olarak biz yüzeye değil köklere etki ediyor. Zaten lazer yaptığınızda ilk işlemde belki olmasa bile ikinci işlemden sonra tüyleriniz uzaması yavaşlıyor, inceliyor ve sizi rahatsız etmeyecektir. O sebeple haftada bir yapacağınız için de seansa kadar beklerken tüylerinizi almamanız daha sağlıklı. 4-5 ay kullandıktan sonra tekrar çıkma olur mu diye soranlar için olabilir. Neden? Bize şimdi bir ay kadar kullandıktan sonra fırsatımız olmadı ve bir aydır kullanmıyoruz. Şu an tüyleri eskisine yakın bir şekilde çıktı. Düzenli kullandığımız dönemde bayağı bir dökülme olmuştu ve artık tüyleri azaldı diye düşünüyorduk ama kullanmayı bıraktıktan sonra tekrar çıkıyor. Ama uzun süreler kullandığınızda düzenli bir şekilde verim alacağınızı düşünüyorum. Biraz hormonal de bir şey. Hormonal bir sorununuz varsa da tüyleriniz bitmiyor olabilir. Bu durumda belki bir doktora gözükmeniz de gerekebilir. Yaş aralığı da soruluyor bana. 18 yaşından altındakiler kullanabilir mi diye. 16-18 yaş arası birazcık kendi kararına kalmış durumda. Çünkü büyüme hormonlarıyla alakalı bir durum söz konusu. Büyüme hormonlarımız durmadığı için o yaşlarda tüyleriniz bitmesi veya azalması zor olacaktır. O yüzden 18 yaşından sonra öneriliyor ki tüylerinizin artık hormonlarınızın bir düzene girmiş olması ve tüylerinizin çıkışını etkilemiyor olması gerekiyor. Öbür türlü hormonlarınız düzensiz, inişli çıkışlı olduğu için sorun yaşayabilirsiniz. Mesela diğer sorulardan birisi, atış yaparken ağrı acı oluyor mu? Çok az bir sinek ısırığı gibi acı oluyor. Tabii ki de daha hassas bölgelerde, mesela şu kolumuzun yumuşak bölgeleri, iç bacak bölgelerinde daha fazla acı oluyor ama dayanılmayacak bir şey değil. Cihaz ısındığında daha fazla yakabiliyor. Bu sebeple birazcık soğumasını bekleyip devam edebilirsiniz. Ben özellikle iç bacak kısımlarımda birazcık dayanamıyorum. O yüzden cihaz ısındıysa onun soğumasını bekliyorum. İç bacak bölgelerimiz hassas olduğu için zor oluyor. Onun dışında hani dayanılmayacak bir şey değil dediğim gibi. Kolumda falan hani rahat bir şekilde yapabiliyorum. Sorun yaşamıyorum. Bir bölgeden kaç kere geçiyoruz? Her seansta her bölgeye tek atış yapıyoruz. Birden fazla atış yaparsak cildimizi yakabiliriz, tahriş edebiliriz. Gerek yok. Bu konuda dikkat etmeniz lazım. Benim de en korktuğum şey yanlışlıkla aynı bölgeden iki kere geçersem oluyor. Bunu dikkat etmeye çalışıyorum. Cihazla ilgili sorulara gelirsek, cihazla ilgili en çok gelen sorular cihazın başlığında cam var mı yok mu? Benimkilerde yok. Sizinkilerde de yok. Bunun sebebi ne diye sorarsanız hemen şu şekilde başlığı çıkarayım. Cihazın bu bölmesinde bir başlık cam var. Ama bu başlıklarda cam yok. Buralar boş. Parmağım girebiliyor. Bu hassas da o şekilde boş.
Bu başlıkların iç kısımları aynalı bir yapıda. Yani buradaki lazer ışını buradaki aynalardan yansıyarak size geliyor. Eğer burada bir cam olmuş olsaydı yansıma kırılacaktı ve size tam olarak geçemeyecekti. Bu sebeple cam bu kısımda, bu kısımlar boş. İçerideki aynalardan size ışın yansıyarak geliyor ve bu şekilde lazer işlemi yapıyorsunuz. Yani burada bu başlıklarda cam olmaması yanlış veya hatalı, kusurlu bir şey değil. Bu şekilde üretilmiş ve bu şekilde yapılıyor. Korkunuz olmasın, içiniz rahat olsun. Ben de bir ilk başta garipsemiştim. Yalan yok. Temizliğine gelecek olursak nasıl temizliyorum cihazı? Şu şekilde bir saf alkolüm var. İzopropil alkol. Bu alkolü bir kaba alıyorum. Kulak çubuğu batırıyorum ve başlığını öncelikle şu dış kısımlarını cihaz soğuduktan sonra şu dış kısımlarını temizliyorum. Sonrasında da içindeki aynalı yapıyı temizliyorum. En sonunda cihazın burasındaki bu cam kısmı temizliyorum. Temizlikte de bunu yapıyorum. Biz ortak kullandığımız için eşimle bu yüzden temizliğe dikkat ediyorum. Ayrıca eşimin kıllarını çok kısa kesemediğimiz için ısıyla birlikte cihaza yapışma yapabiliyor. Cihazı temizlerken de buna dikkat ediyorum. Vücudumu nemlendirmeli miyim? Evet, nemlendirmelisiniz. Vücudunuz tahriş oluyor ve onu yatıştırmak gerekiyor. Cildimize iyi bakmak gerekiyor. Normalde de nemlendiriyoruz losyonlarla falan. Ama çok kozmetik ürünler yerine seans sonrasında özellikle cildinizi temiz içeriklerle nemlendirmenizi tavsiye ederim. Gözenekleriniz açık olduğu için o içeriye vereceğiniz her şeyi alacaktır. O yüzden alkolsüz, parfümsüz, temiz içeriklerle nemlendirerek cildinizi sağlıklı olabilir. Bir de kıl kökünü beslememesi gerekiyor. Çoğu kozmetik üründe bulunan şeyler kıl kökünü besliyor. Bu sebeple de kıl kökünüz güçlenir. Siz onu zayıflatmaya çalıştıkça nemlendirdiğiniz losyonlarla güçlenmesini sağlayabilirsiniz. Buna da dikkat edebilirsiniz. Daha önce gittiğim poliklinikte bana bu şekilde bir nemlendirici vermişlerdi. O bitmedi. Hala bunu da kullanıyorum. Madame Coco'dan aldığım bir aloe vera jel vardı. Aynı şu boyutlarda bir şey oluyor. İçeriği temiz oluyor onların. Onları kullanmayı tavsiye ediyorum. Yüzüm için de ben genelde CeraVe kullanıyorum. Ama aloe vera jelim bittiği için şu an bu var. Aloe vera jeli gösteremiyorum sizlere. Temiz içerikli, kendi araştırmanıza göre veya benim önerdiklerimden kullanabilirsiniz. Gözlük kullanımı, ışıklarına atış yaparken bakmamamız gerekiyor. Gözlük almam gerekir mi? Size kalmış. Ben henüz almadım. Yaparken bakmamaya çalışıyorum olabildiğince. Arada gözüm kaçıyor ve bakıyorum. Doğru bulmuyorum tabii ki de bakmamamız gerekiyor ışıklarına, göze zararlı. O yüzden internetten lazer yaparken kullanabileceğiniz gözlüklerden temin edebilirsiniz. Yorum gelmişti. Amazon'dan birisi almış 200 TL'ye. Ben henüz bakmadım, almadım. Gözümü kapatarak uygulama yapıyorum. Böyle bir yol izleyebilirsiniz. Bu şekilde sadece şey oluyor. Aynı yeri yapmamayı karıştırmak zor oluyor. Ama bir şekilde hallediyorum yani. Daha fazla merak ettiğiniz bir şey varsa bana sorabilirsiniz. Yorumlarda cevaplarım. Olabildiğince merak ettiğiniz şeyleri cevaplamaya çalıştım. Sizler için faydalı olur diye düşünüyorum. Dediğim gibi erkekler için daha sonra eşimle bir süreci çekip paylaşacağım sizlere. Bu şekilde umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir ve sizler için faydalı olmuştur. Daha fazlası için kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. O zaman kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.